Domuz. Orada bak, o adamın alttaki çam var ya, orada.
Yaralı mı acaba?
Yaralıdır. Buradakini çekebildin mi sen?
Çok rahat.
Yok yok, vurulanı benim attığım şuradaki.
Bak gidiyor, bak bak bak.
Nerede? Ha.
Bak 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 bak.
Hadi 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 hadi.
Potakmış.
Dur dur, adam var orada.
Potak ya. Köpeğe vuracak.
Hadi ata, dur, o koşuyor peşinden, koşmasa attıracağım sana.
Ahmet hadi, hadi Ahmet, boşaltıyorsun Ahmet. Kaçma kaçma. Ahmet kaçma.
O koşmasa sana attırıyordum bilo.
İyi o köpek.
Ulan Ahmet.
Yakaladı kuyruktan.
Yakaladı.
Koşmasa attırıyordum buradan bilo.
Çekiyor musun onu?
Çekiyor. <laughs> Ahmet Acar yürü. <laughs>
İyi iyi.
Köpekten atamadı.
Köpeklere boğdursun, bırak. Atmasın.
Anladın mı nerede olduğunu?
Ahmet yıkılma.
Attı.
Attı. Bay bay.
Köpekler azıcık oynasaydı ya. İyi potaktı o.